Tüm kirlerden hocam olmadı.
Olsun, bir daha alırız.
Tamam, hemen.
Bekliyoruz.
Tüm kirlerden arınırcasına yıkandım nurlu suyunla. O zaman dedim, değdi beklediğime, değdi sırılsıklam temizlenmeme. Bir çöl yangını indi yüreğimin tam orta yerine. Ben, benden bu kadar uzak olabilir miydim? Çaresizliğime ışık oldu o çöl yangını. Aydınlandı karanlık yollarım ve kendimi bulma yolunda Leyla'dan geçme faslını aramaya koyuldum. Hayatın bilmem kaçıncı basamağında kendimi ne kadar tanıyorum. Bana verilen bunca güzelliği nasıl da bugüne kadar fark edemedim. Beynime tırmanırken tüm sorular, artık sana yaklaştığımı hissediyorum. Kendimi arama yolunda sen bir rehbersin bana.
Allah razı olsun Rabia kardeşim.
Eyvallah hocam.
Evet, e, biz Rabia'yla Hayattan Notlarım söyleşimizde sizlerle beraber olmak için YouTube'a geçiyoruz.
İnşallah.
Sizleri de çayı kahveyi alıp bekliyoruz efendim.
Bekliyoruz.
Bu kitaptan okumuştu. Yazarlarına da teşekkür ediyoruz.
Eyvallah. <laughs>